In the modern world, great leaders resolve their conflicts.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda general oynayacağız. Bir tane brutal alacağım. Ve bunu en hızlı şekilde bitirmeyi hedefleyeceğiz. Bakalım ulaşabileceğiz mi? Exit game yapıyordum bu arada yanlışlıkla. Create game diyelim. Şu haritada oynayalım. Biz GLA'yız. Karşıya da random dedik. Haydi bakalım. Hedefimiz 10 dakika. Eğer ki 10 dakikada <laughs> bitirebilirsek Burhan abiyi 9 dakikada bitirmeye davet edeceğim.
Ow!
Bilmiyorum Burhan abi katılır mı katılmaz mı ama eski general oyuncusu.
Okay, I will work.
General eski oyun bu arada arkadaşlar. Oynayanlar vardır illaki aranızda.
I will work. What do you want with me?
Yok, önce parayı yapmayalım.
Do not hurt me.
Bunu şuraya gelsen lan.
I will go. I will work.
Çok mu uzağa çektim lan adamı? Dur bakayım bir gitsin de.
Yes. Building construction has been
Koç
Cannot we live in
completed.
gel gel gel.
peace?
Hızlı tarafından şuraya bir para binası.
There's not enough room for that building.
I will work.
Hemen seri olmalıyız abi. Şimdi şuraya giden ne yaptı? Neredesin lan? Oğlum işiniz gücünüz boş beleş ya.
I will obey.
Ready for war.
Hemen şurayı bir kapatalım.
I will go.
Sonra ardına şurayı da kapatalım.
Do not hurt me.
Ready for war.
This is hard work.
Orayı hızlı yapalım hatta. Şurası var. Şuraya da gönderirsek.
I will obey.
Bu ne lan? Çifter çifter amele geliyor.
I will do what I must.
Nereden geliyor oğlum bu amele bolluğu?
We will not be oppressed.
I will work. I am finished with the building.
Yes, I go.
Şurada dursun. Hemen şuradan 8-10 amele basalım.
I'm just a peasant.
Hemen harita açmak için tank fabrikasını
This hammer is heavy.
Our way is through.
devreye aldık. Bu arada burayı unuttuk. Oho.
Yes, I will work.
Upgrade complete.
I will do what I must.
Para bitti. Çok kötü para bitti, aşk bitti.
The higher order shall reign.
I am finished with the building.
Hemen şu iki petrolü alıp
I will work.
hızlı şekilde savunmayı biraz bir diriltmemiz lazım.
We must acquire new lands.
Sen şuradan şunu yap. Neredesin lan? Abi ne
Our way is
I
kadar yavaş
through.
am finished
We
gidiyorsunuz siz ya.
with the building.
must take what is ours. Must be preserved. The tunnels will protect us.
Siz içeri gelin. Sen de şuraya gel.
What do you want with me?
Sen geri gel biraz.
Do not hurt me. I will work. I will go.
Gel gel, geri gel.
I will obey. I am finished with the building.
Manyak manyak şimdi şuradan şu pislik sıkacak. Gördünüz mü lan?
That was a lot of work.
Onlar orayı tutar.
The
Do not hurt me.
Şuraya da acilinden şunu bir bırakalım.
building belongs to us now.
Sen almışsın.
No cost is too great.
Gel canım benim. Koş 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 koş. Şuradaki petrole gel.
We will not be hindered.
I will obey.
Şimdi. Hızlısından şunu da şuraya
Are there not better
We have
dik.
tools?
captured. Our base is under attack!
I am alone.
A warrior has fallen.
Aha da geçmiş ola. Neyse onu patlatırız.
Şuradan bir şunu çıkartalım.
Do not hurt me.
Ne oldu oğlum? Hemen nereden siren çaldı?
I will obey. This is hard work. I am finished with the building.
Oradan bunlar bunu salmaz. Güzel.
We will not be oppressed.
Şimdilik burası sağlamda.
I'm just a peasant.
Abi şuraya da
Lurking hive at your disposal.
If that is what you want, I'm hungry.
sen de şöyle gel.
This hammer is heavy.
Sen de idareten şöyle gel. Sen neredesin?
Our courage will be seen by all.
Bunlar niye bu kadar yavaş gidiyor ya?
General, our land
Yes.
Kendim çıkıp koşasım geldi ha.
is being attacked.
Lan sıkma lan ameleme niye sıkıyorsun oğlum?
A warrior has fallen.
Our work is complete. What do you want with me? Can I have some shoes?
Sen ameliye oynayacaksın öyle mi? O zaman biz şuraya bir daha sıkalım.
If that is what you want.
The higher order shall reign.
Sen de oraya al.
GLA Radar Services.
Sabredin oğlum. 5 dakika daha sabredin.
Our work is complete.
Bunların hepsini paramparça edeceğiz.
Do not hurt me.
Şunu da şuraya bir dik.
This hammer is heavy.
3 dakika geçmiş.
The building belongs to us now.
Biraz daha hızlanmamız lazım.
Our way is through.
Şu an yavaş kaldık. Karşıma gene mi GLA gelmiş ya benim? Allah Allah. Ulan bu haritada ne zaman oynasam GLA geliyor ya.
Our work is complete. What do you want with me?
Benim şansıma mıdır? Dur bakayım oraya şimdilik bir savunma dikmekten vazgeçtim.
I am finished with the building.
Şuraya bir 4-5 tane tank yollayayım.
Our work is complete.
Şunu da yollayayım. Ne varsa basayım abi. Bütün parayı tank harcadık.
Our homes are in peril.
Tamam. Bu tankları çıkartıp Allah ne verdi pataküte de alacağız.
Do not hurt me.
Görünüş şu an onu gösteriyor.
Ow! Okay, okay, I will work.
Well done, General.
Burası da iyi.
You have reached a higher rank.
I will work.
Şunu alsak mı? Aslında bu çok iyi de. Dur 2-3 dakika o dursun şu an.
Cannot we live in peace? I will work.
Buraya bir dikesim var. Bir dikmeyesim var.
What do you
Kararsızım.
I'll puncture the next thing that moves.
want with me?
Dursun ya. Şimdilik orada rahatız.
Yes.
Our base is in peril.
I will go.
Sen gel lan şuraya. Şuradan da girebilirsek çaktırmadan. En azından şuradan da bir kuyu açalım.
I am finished with the building.
I'll puncture the next thing that moves.
Geldin mi lan? Dik lan şuraya.
I will try to hurry.
Güzel. Oğlum ne gelmiş lan?
What do you want with me? This is hard work.
Ruh hastası mısın?
I will obey.
Burada hemen parayı basmaya başladık ya.
I'm just a peasant.
Gözü döndü adamın.
I will go. Yes.
I will do the best I can.
I'm hungry.
I will do what I am
I do what
Arkadaşlar şunu şuradan.
told. Is it safe?
Hayır hayır hayır. Oğlum çık lan, yanlış tıkladım.
Do not hurt me.
Şunu yap sen. Siz şuradan şunu alın. Sen geldin mi? Sen de şuradan hemen para binasına devam et.
Yes, I will try to hurry. Finished with the building. Cannot we live in peace?
Our homes are in peril.
I will do the best I can.
Guarding the GLA underground.
Oğlum bak.
They are getting close.
A warrior has fallen.
Hayır lan adamlar.
Somebody wish me a blessing.
O orayı oyalasın abi. Bizim tanklar geliyor. Birazdan hiç sonra dökeceğim
Building
Scorpion, ready to sting.
ben sizi, sabredin.
construction has been completed. Building construction has been completed. I am finished with the building.
Our base is in peril.
Toksin'de şu an işimiz yok. Onunla da işimiz yok. Yalnız bizim bir an önce şu şeyi basmamız lazım da.
Building construction has been completed. Okay, I will work.
Şundan şuraya da çıkartalım.
I'll puncture the next thing that moves.
Yes. If that is what you want.
Şunu da şuraya, sen gel orada oyalanma.
I'm just a peasant.
I will work.
This is hard work.
Şu önemli. Şunlar çok etkisiz kalıyor hemen.
What do you want I will work.
Ameleler düşüyor.
General, our land is being attacked.
A warrior has fallen.
Oğlum lan gitti direkt ameleye sıktı ya.
I will work.
Ruh hastası manyak. Şunlar da arkadan takviye kuvvet olsun. Şunu da şuradan basalım.
That was a lot of work.
Şunu verelim. Şunu verelim. Oğlum para ver lan. Harita açmaya gerek yok. Haritayla işimiz yok. Pataküte gireceğiz zaten. Bu arada 6 dakika geçmiş.
Our base is under attack.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Do not hurt me. I am finished with the building. Are there not better tools?
Şu şuraya şunu dike dursun.
Our work is complete.
Şunu da açarsak bir an evvel. Ha, onu açtık pardon. Şunu açacağız.
Toxin shells upgrade complete.
Tamam.
We have more
Şimdi şunu
Let's kick up some dirt.
buggy ammo now.
aldık. Şunu da aldık. Şunu da aldık.
Rocket barrage ready.
Our homes are in peril.
All right, let's go.
Four on the floor.
I am finished with the building.
I'll get there.
Şuradan bir girmeye çalışalım bakalım.
Don't push me.
Yürüyün lan.
Let's
They are
Vurun
kick up some
brittle.
lan.
dirt.
Punch it. Yes, yes. I do not have patience for this.
Yürüyün o. Pataküte Allah ne verdiyse siz de şuradan.
Prepare to fight.
Huh? They are brittle.
Our base is in peril.
No lack of courage.
The higher order shall reign.
A warrior
Şurayı açarsak zaten
They will be killed.
has fallen.
biter ya. Buradan sonrası
I will make my own path. Step on the gas. Trolls, how boring.
Scorpion rocket installed, sir.
They will be humiliated.
Four on the floor. Start the machinery.
Our will is strong. Very well.
Huh?
We are
A
bitti mi lan? Tank
upgrading to armor.
warrior has fallen.
Yes, yes.
verdi oğlum. Oğlum ne bekliyorsunuz lan? Çıkın da vurursana. Adamlar bizim buradan
Well done,
On it.
tankları patır
General.
They
You have
patır getiriyor.
will break and shatter.
reached a higher rank.
Ölmüyor lan.
Begin stitching. They will break and shatter. I do not have patience for this.
Yürüyün oğlum, yürüyün.
They are brittle.
Şu tanklar biraz kazık aldı mı?
Don't push me. I do not have patience for this. Don't push me.
I will make my own path.
Shh! I sense danger may be
Şuradan siz de verin.
Ow!
near.
Okay, okay, I will work.
Şuraya da bir tank fabrikası.
I will try to hurry.
What?
A warrior has fallen.
I'll get there.
Şuradan gel lan.
I do not have patience for this.
Adamlar. Ya oğlum manyak mısın?
Don't push me.
Şuradan vursana.
I do not have patience for this.
Biz nereden sıkıyoruz, adam nereden gidiyor? Evet, 8,5 dakika. 9 dakikaya yaklaştık herhalde.
Start the machinery.
Bitti sayılır ama bitti sayılmasıyla olmuyor tabii.
We have AP rockets now.
Bitmesi gerekiyor.
Boring.
Siz niye bekliyorsunuz lan?
Scorpion tank. Fast as I can.
Verin oğlum. Vurun ne bulursanız.
Four on the floor. They will break and shatter. I'll get there.
Yürüyün lan.
Begin stitching. Stop them dead in their tracks.
Lan bir askeri uzaktan nasıl kadar atıyor ya.
Punch it.
Manyak bunlar ya.
Building construction has been completed.
Don't push me. I do not have patience for this.
Bitti lan. Bunların bir şey kalmadı ki.
They will break and shatter.
Yes, dive!
Şurayı vurun lan.
Our courage will be seen by all.
Sen de gel.
Quick, ready yourself.
Sen de gel. Tamamdır. Herhalde 10 dakikada bitirmeyi başardık gibi.
What? Huh?
Petrolü de vurun aslında. Bir şey kalmaz.
They are brittle.
Daha neyim var lan? Ha, bura patlama.
Don't push me.
Evet arkadaşlar. 10 dakika sanırım başarılı oldu.
We are victorious.
10 dakikada bitirdik. Genelde Burhan abiyle yine kapışacağız ilerleyen günlerde. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara yorumu beğeni eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar. Tekrardan görüşmek üzere.